Eğitim, geleceğin anahtarıdır. Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesine bağlı Döğer kasabasının tarih ve kültürle yoğrulmuş atmosferinde, öğrencilerine güvenli ve güçlü bir gelecek sunan bir eğitim kurumu yükseliyor. Döğer Anadolu İmam Hatip Lisesi, burada her öğrenci, sevgi, saygı ve kardeşlik ortamı içinde karşılanır. Okulumuz, hem akademik hem manevi yönden donanımlı bireyler yetiştirmeyi amaçlayan köklü bir eğitim anlayışına sahiptir. Deneyimli ve alanında uzman öğretmen kadromuz, öğrencilerimizin başarıya ulaşması için büyük titizlikle çalışmaktadır. Sınavlara hazırlık, birebir rehberlik ve güçlü akademik programlarımızla gençlerimizin hedeflerini gerçekleştirmelerine destek oluyoruz. Okulumuzda Kur'an-ı Kerim, siyer ve mesleki derslerle manevi eğitim en doğru şekilde verilir. Öğrencilerimizin hem kalbini hem aklını besleyen bir eğitim anlayışıyla hareket ederiz. Geniş kütüphanemiz, modern laboratuvarlarımız ve teknolojik sınıflarımızla öğrencilerimize araştırma yapabilecekleri, üretebilecekleri bir eğitim ortamı sunuyoruz. Döğer Anadolu İmam Hatip Lisesi, sadece derslerden ibaret değildir. Spor, sanat, müzik, kültürel etkinlikler ve toplumsal projelerle öğrencilerimizin çok yönlü gelişimini destekliyoruz. Bölgesel ve ulusal yarışmalarda elde edilen başarılarla gurur duyuyoruz. Her öğrencimizin özgüvenli, sorumluluk sahibi ve değerlerine bağlı birer birey olarak yetişmesi, bizim için en büyük hedeftir.